Herkese selamlar arkadaşlar. Kar İstanbul'a gelmeyince biz kara gidelim dedik. Ee, bugün şimdi Kocaeli Gölcük tarafına doğru geldim. Kartepe, Kuzuyayla tarafı çok kalabalık olacağını düşündüğümden e, ben Gölcük tarafına doğru geldim. Rotamız Ayvazpınar. Ee, buradaki kamp alanı hem güzel, nezih hem de daha sakin oluyor diğer yerlere göre. Tek başımayım, tek arabayım. Ee, o yüzden fazla risk almadan gidiyorum. Ee, yollar çok kara bulanmadan dört çeker aldım direkt aracı da. Rahat rahat gidiyorum şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok. Ortalamada altı buçuk kilometre yolumuz kaldı. Ama e, muhtemelen yollar ileride birazcık daha kötüleşecektir. Çünkü burada bile artık lastik izleri belli olmaya başlamış. E, bu tarafa gelecek olanlar kar zinciri, kar lastiği olmadan gelmesinler. Yol devam ediyor. İleride yine kayıt açarım. Evet, yol iyicene kapanmaya başladı arkadaşlar. Bazı yerlerden sanki hiç iş makinesi geçmemiş gibi. Bazı yerler böyle açık gibi. Ama kar başladı. Şu an akşam dördü geçiyor. Ee, muhtemelen bundan sonra da don başlayacak. Çok az bir yolum kaldı. Bir an evvel varmam lazım. Evet, yol iyicene kötüleşti arkadaşlar. Dört çekerde bile yer yer çıkmakta zorlanıyorum. Bazı yerler ee, yarıklaşmış. Hem çamur dolmuş hem kar dolmuş. Bir de üstüne yeni kar yağıyor. Çukurları da göremiyoruz. Ee, biraz zorladı az önce yollar. Bakalım, devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anda Ayvaz kampa geldik. Kar şiddetini arttırdı. Buraya gelen araçların hepsi dört çeker tabi. İki çekerler bayağı sıkıntı çeker. Şöyle manzarayı göstereyim şimdi size biraz.
Yolumuz bu. Bu yoldan geldik. Buradan düz giderseniz orman yoluna doğru gidiyor. Sol tarafta tesisin olduğu yer. Ben de aracımı direkt kafadan çektim buraya artık. Giren çıkan olmaz zaten.
Kar, sıkıştığında eriyip tekrar donarak sert bir buz tabakasına dönüşebilir. Bu durum vücut ısımı daha hızlı kaybetmeme neden olacağından işe ilk olarak çadırımı kuracağım alanı kardan temizleyerek başlıyorum. Vücut sıcaklığınız ve çadır içindeki ısı nedeniyle kar zamanla eriyerek suya dönüşebilir. Bu da hem ekipmanlarımızın hem de uyku tulumumuzun ıslanmasına yol açabilir. Islak ekipmanlar soğukta donarak hipotermi riskini artırır. Zemini kardan temizlemenin bir diğer önemi ise çadır kazıklarımın toprağa daha sağlam tutunmasını sağlamak. Zemine sağlam tutunmayan kazıklar, rüzgarlı havalarda çadırın sabit kalmasını zorlaştırır.
Evet, şişme matımız ufaktan şişmeye başladı. Hava soğuk diye biraz daha geç şişiyor. Ben o arada bunun üstüne kuracağım Z yatağımı da açayım. Şimdi şişme mat yerden soğuk kesecek. Bu sünger mat da hem daha sıcak hem de daha yumuşak bir yüzey sağlayacak bana. Üstüne de şimdi tulumumu çıkartayım. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumu yaptık. Şöyle göstereyim. En altta şöyle bir şişme matımız var. Onun üstünde sünger yatağımız. Onun üstüne de eksi kırk uyku tulumumuz. Bu akşam bunlar bizi fazlasıyla idare edecektir. Zaten içlik polarımız var yanımızda. Çok daha üşürsek işte bere, bere, eldiven, e, termal çoraplar vesaire. İşimizi rahatça görürüz. Ekipmanlarımız sağlam. E, tek koşul ne? Islanmamak. Çadırımız su geçirmez. Diğer ekipmanlarımız da su geçirmez. Muhtemelen bir sorun beklemiyorum bu akşam. Şöyle çadırımızı gösterelim dıştan bir daha. Çadırımız burada.
İçerisi de bu şekilde. Şimdi fermuarımızı çekelim. Bunu da çektik mi? Tamamdır. Geceye hazırız. Etrafı da biraz karla kapatmamız lazım. Tabanımız sağlam olsun. Evet. Kamp alanından dışarı çıktım şimdi. Biraz fazla gürültü vardı. Ee, tabii çocuklar haliyle kaymak istiyor. Bugün de okullar tatil olmuş burada. Aileler gelmiş. Ee, biraz kamp alanının dışına çıkayım dedim. Karavanlar solunda kaldı. Ee, bu bölge yukarıya doğru Erikli Tepe Tabiat Parkı'na doğru gidiyor. Ama giden tek yol burası değil. Aşağıdan da Erikli Tepe'ye yol var. Orası daha kolay bir yol. Evet, burada da kamp alanının sevimli dostları. Hallerinden çok mutlular. Evet, şimdi biraz ileriye doğru yürüdüm. Tekrar geri dönüyorum çünkü hava hem kararmaya başladı hem sis çökmeye başladı ormanda. Çok fazla açılmasak daha iyi olacak. Şu an yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz rakımdayız. Ee, hava sıcaklığı eksi iki derece falan. Ee, ama rüzgar esmediği için eksi iki gibi hissetmiyorsunuz. Muhtemelen böyle işte beş altı derece gibi falan hissedilen bence. Rüzgar estiği zaman, e, oldukça soğuk oluyor. Gece muhtemelen bir eksi beş, eksi sekizi falan görebiliriz diye tahmin ediyorum. Bakmadım hava durumuna ama şu anda eksi iki ise, e, geceliğin çok daha soğuk olacaktır. Ama tesiste olduğum için, e, yeterli odun stoğu var. Ortada böyle bir ateş falan yakılıyor. E, onun dışında kalan misafirler de vardır zaten. Geceliğin böyle güzel bir ortam olur diye tahmin ediyorum. Evet.
Evet, şimdi sıra sıcak şaraba geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben şarabımı içer sonra yatarım. Günü böyle sonlandırırız. Yarın bakalım maceralı olacak. Yollar kapalı deniyor. Traktörler, iş makineleri kalmış. Göreceğiz bakalım. Mahsurda kalabiliriz buralarda. Günaydın. Evet, geceliğin çok rahat geçti. Hiç üşümedim. Ee, yatmadan evvel şöyle bir sıcak su yapmıştım. Uyku tulumunun içine attım. Bu inanılmaz konfor sağladı bana. Çadırın içini göstereyim. Evet, çadırın içinde herhangi bir terleme ya da su alma olmadı. Şurada bir açalım. Evet, kar gece boyunca da yağmış. Zaten çok fazlaydı. Daha da fazla olmuş. Evet, ocağımızı yaktık. Çaydanlığımızı koyalım üstüne. Evet, kar suyumuz erimeye başladı. Ama hava çok soğuk olduğu için tüpümüz biraz nazlı yanıyor. Evet, e, gazın yanmamasına şöyle bir çözüm buldum. Bu zemine koyunca alttan soğuk alıyor. Alttan soğuk aldığı için de donmaya başlıyor. Ben de minderin üstüne koydum. En azından soğuğu kesiyor. Böyle olunca daha iyi yanmaya başladı.
Evet. Gece boyunca kar yağdı. Ben de eşyaları toparladım. Hava çok soğuk olduğu için e, bataryalar donuyor, çalışmıyor. Sürekli powerbank'i tazeliyorum. Powerbank'ten çalıştırıyorum GoPro'yu. E, telefonda aslında yüzde seksen şarjı gösteriyor ama kapanıyor. Gece böyle eksi beş, eksi altıyı gördük. Ama çadırın içi ortalama beş altı dereceydi. E, yatmadan evvel ne olur ne olmaz diye bir de pet şişenin içine sıcak su koydum. Onu da uyku tulumunun içine attım. E, oldukça e, rahat ettirdi beni o da. Hatta gece bir ara sıcakladım. Tulumun üstünü falan açtım. İşte kaldığım yerde burası. Dün akşam e, buradaki karları temizlemiştim. Yerimiz de böyle. Şu an GoPro'yu nasıl çalıştırıyorum? MacBook'tan. Çünkü elimde şarjı olan bir tek bu kaldı.
Heh, şimdi çıkar. Toprağı buldu. Buldu mu? Biraz gelebilir ya, gelebilir.
Evet, Soner abi kaldı burada. Soner abi oldu mu Soner abi?
Şuraya alması lazım aslında onu ama.
İyi duruyor abi, sıkı duruyor. Evet, şu biraz daha öne geldi. Evet, Soner abi zincirleri taktı.
Hazır. Hazır. Hazır.
Evet.
Bravo.
Evet arkadaşlar. Ben toparlandım. Eşyaları yerleştirdim. Gelişi güzel. Çıkarken biraz zorlandık. Çıkarken arabayı çektiğim yer derindeydi benim. Önüm hep buz olmuş. Oraları açtım biraz kürekle. Biraz nefes nefese kaldık. Bu şekilde. Evet, bu yoldan geldik arkadaşlar. Yol bayağı bir bozulmuş gece boyunca ama ben e, dört çekerde ağır devirde yavaş yavaş iniyorum fren yapmadan. Araba zaten kendisi biliyor yolunu. Kanallara kendisi oturuyor. Manzaramız böyle.